POMEM'e girmek isteyen adaylar var işte, bayağı 28 bitti ya 29 için. Adaylar POMEM'e girmeyi düşünüyor ama aşamaları bayağı merak ediyor.
Arkadaşlar merhaba, Parkur Eğitmenim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Parkur Eğitmenim Hazırlık Kursu'ndan Fatma Hoca. Bugün Sema arkadaşımla birlikte yine size bilgilendirici bir video çekelim dedik. Bugünkü konumuz nedir? Araştırıp buldun yine çok sorulan bir şeyi.
Hocam buldum ya, POMEM'e girmek isteyen adaylar var işte, bayağı 28 bitti ya 29 için. Adaylar POMEM'e girmeyi düşünüyor ama aşamaları bayağı merak ediyorlar.
Bilmeyen arkadaşlarımız var.
Bilmeyenler var, evet.
Tamam, şimdi kısaca ondan bir bahsedelim. Öncelikle 28. dönem için kazanan arkadaşları tebrik ediyoruz. Kazanamayan arkadaşlar da kendini üzmesin. 29. dönem için şimdiden hazırlanmaya başlasın. KPSS'niz ne kadar yüksek olursa kazanma ihtimaliniz de artıyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Yani KPSS'nin de sonuçta %25'i alınıyor başarı aşamasında, puan sıralaması aşamasında.
Hı hı.
Şimdi gelirsek bu nasıl gerçekleşiyor aşamalar? Öncelikle KPSS'ye girmeniz gerekiyor. KPSS'ye girdim hocam, ne işime yarayacak bu benim? <laughs> Diyen arkadaşlar varsa. KPSS başvurunuzu yapıp KPSS sınavına girdikten sonra lisans adaylarımız için 60 KPSS puanı, ön lisans adaylarımız için ise 65 KPSS puanı gerekiyor. Ancak 28. dönemde ilk defa uygulanan bir 10 katı kuralı geldi. 10 katı kuralından dolayı erkek adaylarımızı bu çok etkilemedi ama kadın adaylarımız için, özellikle ön lisans kadın adaylarımız için puan çok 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 arttı.
Bayağı yükseldi.
74 diye kapattı diye biliyorum.
Evet.
74'te kapattı kadın arkadaşlar için ön lisansta. Yani o kadar az alım olunca kadınlar için de puan maalesef çok çok yükseliyor. O yüzden özellikle kadın arkadaşlarımız elinizden geldiği kadar KPSS'ye iyi çalışın. En azından sıralamada canınız sıkılmaz. Zaten sonrasında inşallah ön sağlıklı, fiziki yeterlilik, sözlü mülakatta inşallah atlatırsınız. Önemli olan sizin için bence kadın adaylar için özellikle KPSS sizin için çok önemli. Yani elinizden geldiği kadar yüksek tutun, bu lisans için de geçerli. 10 katı olduğu için.
Evet.
Tamam hocam, biz aldık işte 60-65 KPSS puanı ya da ne kadar istiyorsanız inşallah en yüksek puanı alırsınız. Sonrasında ne yapıyoruz? Sonrasında da ön başvurumuz yapılıyor. Biz ilan bekliyoruz önce Polis Akademisi'nden. Polis Akademisi diyor ki ben 29. dönem POMEM ilanı açıkladım. Biz ne yapıyoruz? Ön başvuru yapıyoruz.
Evet.
Ön başvuru yaptıktan sonra yine dediğim gibi bu yeni gelen bir sistem 10 katı. KPSS puanı en yüksek olandan en düşük olana doğru sıralanıyor. Ama bunda kadın ve erkek ayrımı yapılıyor. Alıma göre düşünün. Hani sonrasında ön başvurunuzu yaptığınızda 10 katı için 10 katı geldiği için 28. dönemde sıralamalar kadın ve erkek olarak ayrı ayrı yapılıyor. Yani KPSS puan türlerine göre en yüksek KPSS puan türünden en düşük KPSS puanına göre bir sıralama yapılıyor 10 katı olarak. Bu 10 katı yapıldığı için işte ilk defa 28. dönemde oldu. Bu yüzden kadınlar için özellikle KPSS puanı arttı.
Hı hı.
Yani 74-75 puanına kapattı. Normalde nasıldı? 65 alan ön lisanstan kadın adaylarımız, erkek adaylarımız başvuru yapabiliyordu. Kontenjana göre elemeler yapılıyordu. Ben de yoğun bir başvuru oluyor bildiğiniz üzere POMEM'de.
Ön başvurumuzu yaptık. Liste açıklandı hocam. Bundan sonraki sıra neye geliyor? Bundan sonra arkadaşlar ön sağlığa gidiyorsunuz. Ön sağlık testinde nelere bakılıyor? Önce biraz ondan bahsedeyim. Temel olarak renk körlüğü, kekemelik, göz tembelliği, düz tabanlık, beden kitle indeksi, beden kitle indeksinizin 18 ve 27 arasında olması gerekiyor. Bunu nasıl hesaplayabiliriz hocam diyen varsa eğer Google'dan çok rahat bir şekilde yapabiliyorlar.
Evet, bakabilirim.
Boy ve kilonuzu bilmeniz yeterli oluyor. Zaten sizin için hesaplıyor Google bunu. Ön sağlık aşamaları yani çok şeye inmiyorlar aslında. Çok dibe inmiyorlar. Yani en net bir şekilde diyebileceğim eşkal olarak polisliğe uygun olmanız gerekiyor. 5 metreden eşkal belirleyici herhangi bir izinizin olmaması gerekiyor. Dövme engelliyor gibi gibi bunu çok bir şekilde sayabiliriz. Yani ön sağlık dediğimiz olay da aslında tamamen başka bir video konusu. Çünkü o da bayağı girersek eğer içine bayağı uzun bir konu. Genel olarak bunlara bakılıyor.
Zaten saydıklarınız PMU'nun ön sağlığı için de geçerli.
PMO da aynı şekilde.
Evet.
PMO da POMEM'le çok bir farkı yok. Sadece biri TYT, biri KPSS ile alınıyor gibi düşünün. Çok bir farkı yok.
Evet.
Fiziki yeterlilik için gelirsek fiziki yeterlilikte parkur var arkadaşlar. Parkura gidiyorsunuz. Parkur, spor parkuru. Parkurda en iyi dereceyi yapmanız gerekiyor ki parkurda sizin mülakat puanınızı yani başarı puanınızı %25 etkiliyor. O da önemli bir detay mı? Evet hocam, önemli bir detay. Şimdi sonrasında ne yapıyorsunuz? Sözlü mülakata giriyorsunuz. Sözlü mülakatta önemli olan özgüven ve diksiyondur. Elinizden geldiği kadar Türkçenizi düzgün tutmanız gerekiyor. Yani net bir cümleler ifade etmeniz gerekiyor. Net cümle kurmanız gerekiyor. Benim gibi ığlamayın. <laughs> Ben bazen çok ığlıyorum böyle videolarda.
O da yanlış bir şey söylememek için.
Ya yanlış bir şey söylemek için bir de düşünüp konuştuğum için hani ı diye takılıyorsam o düşünüp konuştuğum için oluyor aslında. Yanlış bir şey söylemeyeyim diye oluyor. Bunu elinizden geldiği kadar <laughs> sözlü mülakatta yapmamaya çalışın.
Adaylar hocam ama bayağı bir heyecanla yenik düşebiliyor. Çünkü bayağı heyecanlı oluyor yani.
Ya heyecan olması gayet normal çünkü en üst düzeyde insanlar orada oluyor.
Evet.
Eğer sen bu mesleğe girersen senin yani en başta kim varsa o senin başında oluyor. Sözlü mülakatta insan ister istemez bir strese giriyor.
Bir de ilk defa bir sözlü mülakata gidiyorsa
Evet, şeyin artısı var işte hani mesela atıyorum 27. dönem POMEM'de sözlü mülakata girip kazanamayıp 28. dönemde kazanan bir aday aynı olmuyor. Mesela 27.
evet.
dönemde çok çok böyle kendini strese sokmuştur, heyecanlanmıştır, el ayağı bile titremiştir ama 28. döneme girdiğinde ben pek öyle olduğunu düşünmüyorum. Daha rahat girmiştir. Bu senin şey gibi MSÜ <laughs> aynen TYT'ye girmen gibi heyecanın bir tık azalmıştı, öyle söylemiştim.
<laughs> Mesleğinden sonra TYT'ye girme. Aynen. Azalıyor hocam, öyle oluyor.
Bu biraz onun gibi.
Ya POMEM aşamalarımız bundan oluşuyor. İsterseniz siz de eğer aklınıza takılan bir şey olursa arkadaşlar kesinlikle yorumlarda belirtin. Sema arkadaşım yorumları takipte. Ben de elimden geldiği kadar bakmaya çalışıyorum. Sözlü mülakatta bizim kitabımız var. Hem PMYO hem POMEM için sözlü mülakat kitabımız var.
Hı hı.
Sözlü mülakat kitabımızdan da en iyi şekilde çalışabilirsiniz. Sorularımız hemen hemen, ya hemen hemen değil tam anlamıyla birebir çıkıyor aslında.
Evet.
Yani soru kaçırma ihtimalinizin olduğunu düşünmüyorum. Bu kitaba tam anlamıyla hazırlanırsanız. Kesinlikle bizim kitabımızdan temin edebilirsiniz. Açıklama linkini zaten bırakıyoruz kitap temini nasıl yapabilirsiniz diye. Instagram olsun, diğer Telegram gruplarımız olsun. Hepsinin linkini açıklamaya bırakıyoruz. Hepsine katılabilirsiniz Telegram linklerinden. Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. En güncelimiz aslında Instagram bizim.
Evet.
Bizzat Semacığım takip ediyor.
<laughs> Evet.
<laughs> O yüzden en güncelimiz Instagram. Instagram'ı takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Bir şey olduğunda hani video çekmemiz zaman alabiliyor ama Instagram'dan anında paylaşabiliyoruz. En canlı yer Instagram. Instagram hesabını takip edin. POMEM için söyleyeceklerim benim bu kadar. Var mı aklına takılan bir konu?
Yok hocam, arkadaşların olursa tekrar yorumlardan bakıp zaten getiriyorum hocam.
Aynen. Yorumlardan bakıyorsun, getiriyorsun. Ama bir de şeyi söylemek istiyorum. Hani başarı puanımız nasıl hesaplanıyor hocam diye soran olursa.
Hı hı.
Arkadaşlar KPSS puanınızın, POMEM için konuşuyorum. KPSS puanınızın %25'i alınıyor.
Hı hı.
Sözlünün %50'si alınıyor. Şeyin de fiziki yeterliliğin, yani parkur dediğimiz olayın da %25'i alınıyor. Toplamda size bir başarı puanı oluşturuluyor. Onun da bir listesi oluşturuluyor ve ona göre kazanıyorsunuz POMEM'i. PMYO'da da aynı aslında. İkisinde de aynı.
Evet, doğru.
Yüzdeleri aynı yani. Başka söyleyeceğimiz bir şey kalmadı. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın ki bir video attığımızda size bildirim düşsün. Videomuzu da beğenirseniz eğer en azından deriz ki emek veriyoruz ve beğeniliyor bu videolarımız. O yüzden devamı gelir. Hani ön sağlık için ayrı bir video çekebiliriz. Fiziki yeterlilik için ayrı bir video çekebiliriz.
Evet.
Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dediğimiz gibi sözlü mülakat için PMYO için ve POMEM için kitabımız. Ayrıca bekçilik için de bir kitabımız var. Onları da açıklamaya bırakacağımız linkten temin edebilirsiniz. Söyleyecek başka bir şeyimiz kalmadı.
Bu da buraya kadar.
Bu da buraya kadar.
<laughs> Evet.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. YouTube hesabımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bu tür videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.